Bizim müteahhitler daha fazla bina yapsınlar, biz de parayı o betona gömelim. Peki gerçekten Türkiye'de durum böyle mi işliyor? Hayır, bu alanda da bir başarısızlık söz konusu. Türkiye ekonomisi içinde bulunduğu kriz özellikle son bir yıldır barınma ihtiyacında içinden çıkılmaz bir hale getirdi. Artan konut ve kira fiyatları her gün yeni sorunlar doğururken yurttaşın tepkisi de büyüyor. Bu kapsamda Geçinemiyoruz platformu öncülüğünde İstanbul Kadıköy'de bir parkta forum düzenleyen kiracılar da barınma haktır sloganı etrafında yeni bir mücadele başlattı. Bu mücadelede temel talepler nedir? Türkiye'de yaşanan konut sorunu nasıl çözülür? Soruların yanıtlarında Geçinemiyoruz platformu üyesi Cihan Uyanık ile konuşacağız. Sayın Uyanık, ya canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Evet, gerçekten de son süreçte artan enflasyonla birlikte hem konut fiyatları arttı. Zira hükümetin e, kredilerle ilgili e, indirim getirmesi de konut fiyatlarını yukarıya çıkardı ve bunun paralelinde de yine de kira fiyatlarında da bir artış var ve bu artık derinleşen bir kriz olarak karşımızda. Türkiye bu noktaya nasıl geldi? Yurttaşın durumu nedir? Dilerseniz önce buradan başlayalım, sonra talepleri ve çözüm yollarını konuşalım.
Tabii ki ya aslında şu an bu sorunu bir e, yani siz başlangıçta da bir ekonomi haberleriyle iç içe verdiniz ya, sorunun aslında kaynağı bu, ana kaynak noktası. Çünkü konut e, uzun bir süredir artık yatırım aracı olarak görülüyor. Konut piyasası var, gayrimenkul diye bir olgudan bahsediyoruz. E, ve yani piyasanın arz talep dengesiyle fiyatı artan, e, konut üretiminin tamamen piyasaya, şirketlere devredildiği bir durumda zaten biz bu sorunu yaşarız. E, ve bu sorunun kendisi yani kötü yönetilen bir ekonomik e, yönetimin işte geçici süreli yaptığı yanlışların sonucunda ulaşılmış bir durum da değil. Uzun yıllardır aslında Türkiye'de gelmek üzereydi konut krizinin kendisi. Ve biz e, ekonomi evet şu an Türkiye'de çok yaşanamaz durumdayız. Ama bundan yani işte iki bin on sekiz yılında da benzer bir döviz dalgalanması yaşamıştık. O dönemde de bir konut krizinden bahsedilebilirdi. Şu an e, orta gelir düzeyini de kapsayan, onu da aşan, artık hani ev bulamama ya da bu fahiş fiyatlarla eve çıkamama durumu ya da işte mevcut kredi, şey, e, kiracıların, ev sahiplerinin zam talebi onlara inanılmaz boyutlara geldi ve toplumun çok büyük bir kısmını e, artık kapsar bir durumda bu sorun. Yaşadığımız krizin boyutları yani çok çok daha fazla büyümüş oldu burada. E, ve biz işte daha önce bir eylem yaptık, ardından forum yaptık. Orada ana vurgumuz şuydu: barınma bir insan hakkıdır, e, yatırım aracı değildir.
E, ve biz baktığımızda konut olarak, ev olarak, yaşadığımız alan olarak, temel ihtiyaç olarak gördüğümüz ama işte inşaat şirketlerinin, yatırımcıların gayrimenkul olarak gördüğü e, bir şeyden bahsediyoruz, durumdan bahsediyoruz. Bu aslında bir artık yani modern dünyanın bir savaşı bile diyebiliriz buna. Ee, bunun çözümlerine dair de ya biz haftalardır şeyi söylüyoruz. Bu iktidarın buna dair bir niyeti olmadığını söylüyoruz. Çünkü son iki e, şeyin konut sorununa dair hamlesi bir tanesi yabancıları konut satışına özendirmek oldu.
Evet.
E, uluslararası fuarlara katılan e, müteahhitlere ya da işte inşaat şirketlerine avantajlar geliştirdi. Sonra da bir tane paket açıkladı. O pakette de kredi finans krediye dair de işte iki milyon T L'lik e, yeni konut, iki milyon T L'ye kadar yeni konut alacakları bir kredi paketinden bahsetti. İkisi de konut fiyatlarını arttırdı. Ama bir yandan da seçim telaşı var e, iktidarın. Orada çok e, belirgin görülüyor ve bir konut sorununa dair de e, toplumun her kesiminde tepkiler var ve çözüm beklentisi var. E, ona dair de son bir haftadır çeşitli haberler çıkıyor. Hepsi kulis bilgilerin ötesine geçmiyor.
Evet.
Geçen hafta, şey, birkaç gün önce Murat Kurum açıklama yapmıştı. İşte Cumhurbaşkanımız yeni paketi açıklayacak, fırsatçılara e, şey vermeyeceğiz, e, alan tanımayacağız. Şimdi bir çağrı merkezi kuracağız kiracılara yönelik. E, işte sorunları olanlar buraya e, başvursun. Ya bir zaten şunu söyleyeyim ilk baştan, bu fırsatçılıkla sınırlı bir şey değil. Ya zaten iktidarın konut politikasının sonucunu yaşıyoruz. Gene fatura, evet yani şeyler çok masum olduğunu düşünmüyoruz. Emlakçıların ya da kimi ev sahiplerinin bu durumdan e, kendilerini sonuç üreterek işte e, tali yollarına da gidiyorlar. Ama sorun aynı işte gıda krizini patates soğan depolarına fırsatçılık yapıyorlar, stokçuluk yapıyorlar diyen o baskın yapan zihniyetle konutta da aynısı olur eğer önlemleri bununla sınırlarlarsa.
Ee, Sayın Uyanık, bu arada izleyicilerimiz için belki bir özet geçmekte fayda var.
E çünkü sorun...
Ee, özür dilerim, sözünüzü de kestim ama oradan devam edersek sevinirim.
Evet, tabii ki. Yok.
Ee, hükümetin şu anda üzerinde çalıştığı tasarı e, kira fiyatlarında bir tavan fiyat belirlenecek ve bundan yukarısına çıkılmayacağı ifade ediliyor ama iktisatçılar enflasyon arttıkça böyle bir çözümün mümkün olmayacağını ifade ediyorlar. Az önce siz de benzeri bir noktanın altını çizdiniz.
Şimdi,
E, peki bu kira ile ilgili kriz nasıl çözülebilir? Zira bir İstanbul'da özellikle asgari ücret dört bin iki yüz elli T L ve bu fiyata bile ev bulmak zor şu anda İstanbul'da. E, nasıl çözülebilir? Ne, ne yapılması lazım? Dilerseniz biraz da burayı konuşalım.
şimdi aslında ben de oraya gelecektim. Hollanda'da geçen hafta bir uygulama gerçekleşti. İşte haberlerde yansıttı. Türkiye'de de heyecanla karşılandı. Türkiye'de de bu ilk defa tartışılmıyor. Kiraları üst sınır getirilmesini biz de talep ediyoruz. Eğer evet yani piyasada şu tartışma yapılıyor yani ama bence kritik de değil, e, Yani işte bir arz talep dengesi var, fiyat, bir maliyet var. Maliyet baskılanmadan ya da engellenmeden fiyatları üst sınır getirilemez diye. Ama bence yani böyle durumlarda katı iktisadi adımlar da atılabilir ama ben A K P iktidarının bunu yapacağını düşünmüyorum. Çünkü ya az önce bir de hani programdan önce anlattığınız şeyde de faizden bahsettiniz. İşte yüzde on dörtte tutuldu. Ya bunun da tek gerekçesi inşaat şirketlerini kurtarmaktı. Bu ana tercih de buradan yapıldığını da düşünürsek ya bunlar e, ya da bu iktidarın e, yani kiraları üst sınır getirme gibi bir e, karar alacağını düşünmüyorum. Zaten tartışmalı konu olarak sundular bunu. Yani bu sorunun bizim açımızdan çözümüne dair biz ikiye bölüyoruz çözüm önerilerini. Bir, ya çok acil alınması gereken önlemler. Bunlar zaten sorunu çözecek e, önlemler olmayacak, pansuman edici önlemler olacak. Bir tanesi on yıllık kiracı yasasının iptal edilmesi. on yıllık kiracı yasasında on yılı geçti, geçen sözleşmelerde mülk sahipleri e, tahliye hakkı doğuyor. Ya da beş yıllık kiracılar için beşinci yıldan sonra kira tespit davası açılıp e, benzer noktalardaki ücretlerle kira artışı talep ediliyor. Bunlar şu an piyasasını, yani konut fiyatlarını çok arttıran e, gerekçeler ve tahliyeleri çok hızlandırıyor. Şu an yargı zaten Türkiye'de, adliyede belki en çok dosyalar bunlardan oluşuyor. Bunlara acilen, yani borçlar hukuku kanununda acil düzenlemeler talep ediyoruz. Kiraları denetim e, talep ediyoruz. Bir diğer noktada acil yapılacak önlemlerden biri, biz geçen sene konut sorununu aynı zamanda barınamıyoruz diyen üniversitelerle birlikte yaşadık. E, çünkü devlet yurtlarında ciddi problem vardı. Pandeminin ardından üniversiteler açıldı, talep artmıştı. E, ama gelecek yıl, yani geçen sene kötü bir noktadaydık. Şu an ona göre yüzde yüzden fazla artışlar var, yüzde yüz ellilere varan. Bir de üstüne konut sayısı geçen sene de azalmıştı önceki yıllara göre. Şu an çok çok daha az ve çok hassas noktada. En ufak talep artışında konut fiyatları şu an inanamadığımız, içerisinde nasıl kiraladığımızı düşünemediğimiz konut fiyatları artacak. Bir veri de örneğin biz Kadıköy'de bu çalışmayı yapıyoruz çok hızlıca. Kadıköy'de Nisan ayında yaptığımız araştırmada dört bin iki yüz elli lira altında sadece üç tane daire vardı. Ee, ve bu ilanlar yirmi beş metrekare ve otuz beş metrekareden oluşan stüdyo daireler bodrum katlarındaydı. Ve Kadıköy'deki ilanların kira ortalaması on yedi bin liraydı. Ya, bu inanamadığımız tablo var ya, Eylül ayın on yedi bin liraydı ve Türkiye'deki en büyük e, emlak sitesi üzerinden tüm ilanların ortalaması.
on, on yedi bin lira diyorsunuz değil mi Sayın Uyanık?
Yani şimdi buradan baktığımızda bu inanamadığımız, bize böyle yani içerisinde olsak bile sürekli şaşırdığımız şeye bile Eylül ayında inanılmaz artışlarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Çünkü çok ufak talep e, durumunda dahi bu fiyatlar katlanıyor. Ve bu nedenle çok hızlıca kamunun, yerel yönetimin elindeki binaları, buna uygun binaları yurt olarak iki üç ay içerisinde hazırlaması gerektiğini de düşünüyorum. Ve bunların hiçbirinin evet, nitelik sorunu olacaktır. E, bu da çok önemli.
Evet.
E, bu ama gene de e, bu yönde adımlar atılması lazım. Yani son birkaç ayımız olduğunu düşünüyorum. Ama sorunun en temelinde çözümü için sosyal konut üretilmesi lazım. E, sosyal konutların kiracılara yönelik, kiraya yönelik sosyal konutlarda üretilebilir ve dar gelirin alabileceği konutlarda. Ya bu konuda iktidarın adım atması lazım, yerel yönetimleri güçlendirmesi lazım bu konuda.
Evet.
Ve biz şu ana kadar konutun sadece yani fiyatını tartışıyoruz. Bir başka boyutu da var. Güvenli konut da çok önemli. Yani Türkiye'de özellikle örneğin İstanbul açısından e, bir afet tehlikesi her zaman kapıda. Hiç bu boyutuyla konuşmuyoruz. Zaten bu gözle baktığımızda neredeyse yerleşebileceğimiz konut kalmıyor.
Evet.
Ve yapı stoğunun da güvenli hale getirilmesi lazım. Ama yeni bina dendiğinde iş çığırından çıkıyor zaten. Yani İstanbul'un kenarında, çeperinde dahi şu an yeni bina olduğunda on bin liranın altında bir konut e, kiralamak mümkün değil ve bu eskiden iki üç bin liralık konutlardan bahsediyoruz.
Evet.
Ya sorun çok büyük ama atılan adımlar hiç gerçekçi değil ve şeye, e, inşaat sermayesi dışında bir şey düşünülmüyor. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ya Murat Kurum'un açıklamasında ben bir tehlike gördüm. Yani şu açıdan kiraya yönelik sosyal konut e, üretimi diye bir ibare de var. Ama orada TOKİ, yerel yönetim ve şirketler deniyor. Yani orada bir şey biliyoruz. İktidarın e, yirmi yıllık konut politikasında TOKİ ne kadar üretmiş, yani kamu ne kadar konut üretmiş, e, özel sektör ne kadar üretmiş. Kamununki inanılmaz küçük ve o küçük rakamda e, lüks konuttan ibaret.
Evet.
Oradan hareketle şunu görüyoruz ya, bunlar vergi e, önceliklendirmesi, işte arsa tahsisi gibi gene aslında kendi yandaşlarına ya da küçük büyük inşaat şirketlerine kiralık konut üretmesi için gene kamunun bütçesinden para aktarabilirler. Gene bir krizi fırsata çevirebilirler. Ben benim gördüğüm yani hani şu an sosyal bir çözümmüş gibi içerisinde aslında bizim de talep ettiğimiz ama bizim kamu eliyle yapılması ve bunun şeffaf ve üretim süreci, denetim sürecinin de kamunun açık, orada yaşayanların kararlarına açık bir süreç işletilmesi gerektiğimiz şeyi eğer bir servet aktarımı gene kamu kaynaklarından olursa bunun da karşısında olacağız.
Sayın Uylak, az önce çok önemli bir konuya da temas ettiniz. Ee, özellikle bu barınamama krizinden etkilenen kesimlerden biri de şüphesiz üniversite öğrencileri ve her eğitim dönemi başladığında da bununla ilgili barınamıyoruz etkinlikleri de yapılıyor. Ee, ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç dönemine ait yurt fiyatları da İstanbul'da açıklandı. En düşük yurt ücreti aylık dört bin beş yüz T L. Bazı yurtların ücretleri on iki bin beş yüz T L'ye kadar çıkabiliyor. Öğrenci yurtlarından bahsediyoruz. Ee, ve maalesef yani öğrenciler En düşüğü bile baz alsak dört bin beş yüz T L sadece yurda para ödemeleri mümkün gözükmüyor. Ee, siz de az önce ifade ettiniz aslında uygun olan e, devlete ait binaların yurda çevrilmesi gerekiyor diyorsunuz ama bununla ilgili de bir adım atılmıyor. Önümüzde de üç ay gibi çok kısa bir süre var. Ee, Eylül'de bu bakış açısıyla gittiğimizde daha da derinleşen bir kriz mi göreceğiz? Özellikle İstanbul özelinde sormak istiyorum.
Ya tabii ki örneğin yaptığımız araştırmada yani Kadıköy özelinde sekiz bin liranın altında kiralık daire sayısı yüz ile falan sınırlıydı aynı zamanda. Yani şunu da öngörürsek yani iki üç tane öğrenci, ya sekiz dokuz bin lira da inanılmaz paraları ama hani yan yana geldiler ve biz bu evleri tutacağız. Ya yüz tane evden, konuttan bahsediyoruz. Ya bu buna zaten ilgi olduğunda konut fiyatları artacak ve hadi onları tutulsun. Ya ne kadar üste çıkabilir ki? Yani ne kadar verebilir ki öğrenciler buna? Ve hayat pahalılığı her alanda. Yani e, şu an üniversite öğrencileri fotokopinin derdine düşmüş durumdalar çünkü yani kağıt fiyatları da arttı ya da fotokopi fiyatları da çok fazla arttı. Yani bütün materyallere verdikleri, harcadıkları paralar da artıyor. Bunun kendisinin şu an geldiği nokta eğitim hakkının ihlali e, sınırına gelmiş durumda. Ve Türkiye'de uzun zamandır zaten eğitimde ticarileştiği için üniversite öğrencileri şu bakış açısına bakacaklar. Ya ben dört sene okudum, ya bir harcayacağım parayı çıkarabileceğim mi gibi çok dar noktaya gelecek tercihlerde üniversite öğrencileri. Ya ben bunu çıkar, ya bir de hani bir kente gideceğim, orada şu harcamayı yapacağım ya da ailesinin bütçesinin el verip vermediği gerçekten soru işareti ve burada yani sadece durumu iyi olan işte aileler çocuklarını okula yollamış olacak ve bu zaten uzun yıllardır söylenen eğitim paralılaştığında bu noktaya geliriz dediğimiz şeyin kendisi, ya kamusal bakış açısından uzaklaşılırsa biz şu an onu yaşıyoruz. Hem de e, yani birkaç krizi iç içe yaşayarak, perçinleyerek yaşıyoruz.
Evet.
Ya gençler e, zaten umutsuz ya da işte hani ülkedeki faşist atmosferin kendisiyle baskı altında özgür hissetmiyor. Bir de üstüne ekonomik e, yani bu darboğazın kendisi çıkışsız bırakıyor. Bence yani bu çok doğrudan hem barınma hakkına ve hem de eğitim hakkına çok açık bir saldırıdır ve ya bu insan hakkı meselesidir her şeyin ötesinde.
Kesinlikle. Kaldı ki her ikisi de temel e, haktan bahsediyoruz. Temel insan hakkından olduğunda bahsediyoruz.
Evet, en temelleri.
Evet. Sayın Uyanık, son olarak şunu da sormak istiyorum. Tabii e, bu ekonomik krizle birlikte işini kaybeden insanların sayısı da oldukça fazla ve bugün yine gündemimize bir haber düştü. Onu da izleyicilerimizle paylaşalım. Şu anda Türkiye'de beş milyon dört yüz bin tapuya haciz konulmuş durumda ve maalesef bu tapuların e, birçoğunda haciz konulmasının nedeni çekilen kredilerin ödenmemiş olması. Yani önümüzdeki süreçte ev sahibi olup da kiracı konumuna düşecek, hatta ev bulamayacak milyonlar var. Ee, biraz da burayı konuşalım. Zaten kriz varken bu tür hacizlerin sayısının artması nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu hacizler artmaya devam edecek ve bir başka veriyle beraber verirsek bunu, ya bankaların e, karları yüzde yüzden fazla arttı pandemi boyunca ve geçen yılın e, rakamları da işte çıkmaya başladı. Ya memlekette büyük bir kriz var. Enerji şirketlerin, bankaların, yani işte biz sürekli fatura dedik ve faturalar çok ciddi geldi geçen kış boyunca örneğin. Enerji şirketleri karını iki katına çıkardı, bankalar iki katına çıkardı. Bu da bir açık bir tercih var zaten. Ee, yani söylediğim şey, yani yoksul elinde ucunda bir şey kalmadı ama o e, kalan son kuruşunu dahi göz dikmiş durumdalar. Ve bence yani bu krediler evet veriliyor ama Türkiye'de çok, yani bu krizden önce de bir güvenceli çalışma sorunu vardı. İnsanların bir ayı diğer ayı tutmuyordu. Ve bunun işsizlik dalgası büyüdüğünde, yani bu krizin başka boyuta geldiğinde, ya sadece konut kredileri değil, ya birçok krediyi ödeyemeyecekler. İnsanlar çünkü günlük tüketimini kredi kartlarıyla ancak bir karttan diğerine geçerek ya da işte tüketici kredilerine başvurarak yapıyorlar. Ve o an sarsılma ihtimali çok yüksek ve başka bir şeyle yüzleşebiliriz. Bir de bu aynı zamanda fahiş kiralar için de geçerli bence. Ya şu an insanlar çaresiz. Yani e, üç ay, beş ay sonra zaten görerek hiç kimse hareket edemiyor. Ya bu kiraları ödemeye kabul edebiliyor ya da ya sadece yeni eve çıkanlar değil. Şu an hani iki bin lira oturuyorsun, ev sahibi diyor ki dört bin lira bundan sonra. Yani şey değil, tefe tüfeğe göre yapmayacağım diyor zammı. Kabul ediyor insanlar çünkü dört bin bile makul geliyor çünkü sekiz bine belki o bölgedeki ev kiraları. Ama o dört bin ödenme şeyi ihtimali çok zayıf. Yani insanların maaşları o oranda artmadı. Ve şunu da açalım aynı zamanda bir parantez olarak. Yani konut diğer e, tükettiğimiz şeylere benzemiyor. Yani sen bugün aldığın suyun fiyatının işte iki liradan dört liraya çıkması evet aşırı etkiliyor seni. Ama bunun senin bütçendeki payını düşün. Ama konutun senin maaşındaki payını düşün. Yani şu an maaşını aşan bir konut e, fiyatlarından bahsediyoruz.
Evet.
Oradaki yüzde yüz artış çok daha fazla, çok daha derinden etkiliyor insanların yaşamını.
Ve maalesef bu artış da yerinde durmuyor.
Ve
Yüzde yüzde dursa ona da e, razı olacak kesim var ama her geçen günde artıyor, evet.
evet, iktidarın da zaten yapmaya çalıştığı şey şu an yamayarak bir süreliğine dondurabilir miyiz diye de ya çok bu yaptıkları, bu stratejileriyle e, e, yapabileceklerini düşünmüyorum. Yapmaya dair niyetleri olduklarını da düşünmüyorum aynı zamanda. Çünkü daha önceki yaptığı, yani yakın zamanda yaptıkları hamleler ya da çünkü hani biz gıda krizini tartıştık kışın ortasında, yani bunu gelecek kışa E, çok daha kötü olmaması için bizim şu an yapılmış önlemlerin alınmış olması gerekiyordu örneğin.
Evet.
Yani ne gıda krizinde, ne krizin işte e, işçiler ayağında, ne bu krizin işte konut barınma sorunu ayağında önlem alınmıyor, sosyal önlem alınmıyor ve yani şu an göstermelik belki seçime kadar ya da seçim yolunda gibi e, tartışmalar yapılabilir. Ama yani ben bu konuda da e, yani mevcut ekonomik tercihlerinin bu yönde olmadığını düşünüyorum. O nedenle yani bizim mücadele etmek dışında bir seçeneğimiz yok.
Evet.
Kiracıların birleşmek dışında bir seçeneği yok. Ee, evet yani ya gerekirse işte ev sahiplerinin, emlakçıların baskılarına karşı da direneceğiz. İktidardan da hakkımız olanı ta- talep edeceğiz. Ve Türkiye gerçekten kaynakları zengin bir ülke. Yani e, bu inşaat şirketlerine, yandaş şirketlere aktarım e, durduğu anda e, bile birçok sorunumuzu çözecek bütçe e, ortada ya da işte hani yani geçen yıl şey çok çıplak değil artık ortaya çıkmış enerji şirketlerinin elektrik faturalarındaki soygunun kendisi.
Evet.
Ya enerji şirketlerini aradan attığımız durumda biz elektriği üç kat, dört kat ucuza alabiliriz. Yani niye biz çalışıp bu faturaları ödemek zorundayız? Neden biz çalışıp bu fahiş kiraları ödemek zorundayız? Ki zaten hani çalışmak da bir sorun haline gelmeye başladı. İş bulmak da bir sorun.
Evet.
Bunların içerisinde evet yani Türkiye'de bu, bunun kendisi başka bir noktaya geçiyor ve yani mevcut siyasi tablonun da çözemediği, aynı zamanda e, yani alternatif olarak varım diyenlerin de işte Haziran iki bin yirmi üçe hedef gösterdiği, buradan umut besleyeceğimizi sabretme çağrı yaptığı durumda da bence hiçbir karşılığı yok. Ya çünkü gerçekten sabredecek, bekleyecek, dayanacak e, gücünün olmadığını düşünüyorum insanların.
Evet.
E, biz bu noktadayız şu an. O nedenle de Aralık ayından beri bu mücadeleyi büyütmeye çalışıyoruz.
Evet, derinleşen ekonomik krizle Türkiye'de kendini daha da hissettiren konut ve barınma sorununu Geçinemiyoruz platformu üyesi Cihan Uyanık ile birlikte değerlendirdik. Sayın Uyanık, yayınımıza bağlanıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar tekrardan.
Sağ olun. Evet, Sayın Uyanık'ın altını çizdiği nokta çok önemli gerçekten de. Hani iki bin yirmi üçe dayanın, iki bin yirmi üçten sonra işler düzelecek deniliyor ya da işte iktidar değiştiği zaman bunlar düzelecek deniliyor ama yurttaşın gerek gerçekten de dayanacak gücü yok. Az önce işte Sayın Uyanık da altını çizdi, İstanbul Kadıköy'de kiraların ortalaması on yedi bin T L'ye gelmiş durumda. Ya Türkiye'de kaç kişi on yedi bin T L aylık alıyor da on yedi bin T L gidip kira yatırsın?
İşte üniversitelerde okumak için büyük şehirlere gelen öğrenciler için yurt ücretleri en düşüğü, en minimumu dört bin beş yüz T L, maksimumu on iki bin beş yüz lükse göre değişebiliyor ama dört bin beş yüz T L'yi bile baz alsak, yani asgari ücretle çalışan bir babanın maaşı dahi yetmiyor. Bir de bu çocuk sadece yurtta kalmayacak, eğitim ihtiyaçları olacak, yeme içme ihtiyaçları olacak, giyim kıyafet ihtiyaçları olacak. Artık bir üniversite öğrencisini büyük bir şehirde okutmak için en azından sekiz ila on bin T L'yi gözden çıkarmanız lazım ama birçok hanenin evine bu kadar para gelmiyor. Az önce e, Sayın Uyanık'la konuşurken de belirttik. beş milyon dört yüz bin tapuya haciz var. Yani beş milyon dört yüz bin tapu şu anda hacizli bir şekilde bekliyor ve inanın milyonlarca insanı etkileyen bir durumdan bahsediyoruz ve bu insanlar devlete güvenerek kredi çekmişler, işlerini kaybetmişler ve ödeyememişler ve son birikimlerinde maalesef hacizle kaybedecekler. Türkiye'de zengini daha fazla zengin, yoksul daha fazla yoksul yapan bir sistem var. Dünyanın genelinde böyle bir sistem var ama inanın Türkiye kadar acımasız işletildiği başka bir ülke henüz tanımıyorum. Evet, gün içinden de konut ve barınma sorununu konuştuk. Gün içinden devam ediyor.